Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle şu abimiz tek teker yapmayı biliyor. Evet. Şu an bu 4K flashlı, yani ışıklı. Vay, iki el bırakın. Evet, şimdi biz de şurayı tırmanmayı deneyeceğiz.
Tamam gel.
Evet. Şurası da bir park. Ne oluyor? Evet, şu an yürüyoruz. Aa, şu abimiz de aşırı güzel hareketler yapıyor patenle. Anne, şu abimiz de tek teker gidiyor. Evet. Ya ben niye insansız tarafı çekiyorum ya? Evet.
Komple bırak. Ama yana girdim.
Evet, şu an yürüyoruz. Evet. Şurada da 15 Temmuz'da tank ezmişi bir araba var. Nerede ya? Ha, şu yanda hikayesi bile var. Arkadaşlar şimdi de biz bir çıkmayı deneyeceğiz. Biraz ekran sallanabilir. Wow. Evet. Şurada da park var.
Ne diyeceğim lan?
Evet. Şunlar da bizimkiler. Ay. Evet, şunlar da bizimkiler. Vay, tek teker yaptı ya. Evet.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Burası bizim köyümüz olduğu için video çekelim diyoruz. Ay, Allah.
Evet. Şimdi evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve de like tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.